Gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Kaç gündür buradasın?
Bir haftadır buradayım abi.
Bir haftadır buradasın. Günde kaç saat uyuyorsun ortalama?
Abi 16 saat çalışıyoruz günlük. Geri geliyor 24 saat çalıştığımız oluyor.
Onlar gerektiği zaman bizle beraber çalışıyorlar. Gerektiği zaman bize yardım ediyorlar. Çaylarımızı, suyumuzu, her şeyimizi karşılıyorlar sağ olsunlar. Bu bölgedeki insanlar gerçekten değerli. Tabii ki yani buradaki vatandaşlar nasıl kendi evimiz için çalışıyorsak buradaki vatandaşlar için de aynı şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Özellikle.
Bizim için hiçbir farkı yok evimizle alakalı.
Siz Antalya'da böyle tabii kara alışık değilsiniz normalde.
Tabii Antalya'da fırtına oluyor, yağmur oluyor ama tabii kar görmüyoruz o bölge için, Antalya Muratpaşa için. Tabii ki yani bu bölge afet bölgesi şu anda. Kar da zorluyor bizi. Yoğun bir sis de var gece özellikle.
Vatandaşımızın da çok desteği var bu konuda, sağ olsunlar. Araçlarımız batıyor. Traktörlerle, işte kepçelerle veya kazma küreklerle geliyorlar, yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Elimizden geleni yapıyoruz.
Burada tam bir seferberlik ilan ettiniz aslında, değil mi?
Aynen, seferberlik ilan ettik. Bugün 6. gün. Evime dün ve dünden önceki gün gidebildim. O da 2 saat. Sadece üzerimi değiştirdim ve kalorifer peteğinin dibinde 1 saat uyudum sayabilirim. Geri kalan tüm bölümü sadece çalışmayla geçirdim. Kırsal olsun, şehir merkezi olsun. Şu anda Isparta'da yaklaşık 870 tane personelimiz var, ilçeler dahil. Çevre illerden gelen arkadaşlar da sağ olsunlar, canla başla çalışıyorlar. Kimse uyumuyor diyebiliriz. Yani bunu eğer 2 saatlik uykuyu dinlenmekten saymazsak kimse dinlenmiyor diyebiliriz.